Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Hepinize selam. Bugün safra kesesi hastalıkları ile ilgili bilgiler paylaşmaya çalışacağım. Çok önemli olabilen bir hastalık. Hayatı tehdit edebilecek hale gelebilen bir hastalık. O yüzden bazı önlemleri inşallah size aktarabilirim diye umut ediyorum. Neden böyle bahsediyoruz? Bazı hastalıklarımız bazı sürelerle uyumludur. Bazı dönemlere uyumludur. Ramazan'ı bitirmek üzereyiz ve Ramazan bayramı gelmek üzere. Bayram dönemlerinde biz daha çok acil servise başvuran karın ağrılarında ya da polikliniğimize başvuran karın ağrılarında akut kolesistit durumunu daha fazla görmeye başlarız. Bunun sebebi uzun süre nefis terbiyesi içinde olan vücudun bir anda bayram sevinciyle istediği, özlediği gıdalarla buluşması olabilir. Bazı adetler vardır. Mesela Kayseri'de biz yahni yemeden bayram sabahı kahvaltısı yapmayız. Mesela ağır yağlı bir yiyecek sabah kahvaltısında yeniyor. Bu gibi adetlerimiz var ve bunların sonucunda safra kesesi normal fonksiyonunu görmeye çalışan, çalışkan bir işçi olarak çalışan, sessiz sedasız, hiç orada olduğundan bir haberimiz olmayan safra kesesi alarmlar vermeye başlıyor. Vücudumuzda bazı bulgular ortaya çıkıyor. Bunlardan bahsedeceğiz. Safra kesesi ne iş yapar? Onunla ilgili kısa bir başlayalım isterseniz. Küçük bir çizim yapmaya çalışacağım. İnşallah görünebilir sizin tarafınızdan da. İlk önce karaciğerimizi çizelim. Bu bir karaciğer olsun. Yemek borusu. Bu midemiz. 12 parmak bağırsağıyla devam eder midemiz. Daha sonra da ince bağırsağın diğer bölümleri gelir. Safra kesesinde üretilen safra, pardon, karaciğerde üretilen safra, safra kesesinde biriktirilir ve yoğunlaştırılır. <clears throat> İhtiyaç halinde de, bu ihtiyaç durumundan da birazdan bahsedeceğiz. 12 parmak bağırsağına karışır. Aslında ödümüz bokumuza karışır. <clears throat> Bu tabir doğru. Şurada da midenin arkasında bir pankreas dediğimiz sindirimde ve şeker dengesinde rol alan bir diğer organımız daha var. Midenin arkasında yer alır. Bunun da bir kanalı vardır. Bu kanallar bazen birleşerek bazen ayrı ayrı 12 parmak bağırsağına açılırlar. Yemek borusu, mide, karaciğer, safra kesesi, pankreas ve ince bağırsak. Bu organlar birbiriyle ilişki içindedir. Dediğim gibi safra kesesinin vazifesi karaciğerde üretilen safranın bekletilmesi, yoğunlaştırılması ve ihtiyaç halinde safra yoluna salınması. Bu ihtiyaç hali ne zaman safra kesesindeki safraya ihtiyacımız oluyor bizim? Safra bizim yediğimiz gıdaların içindeki yağı sindirmeye yarayan bir içerik. Bu yağı sindirerek, yağı daha küçük parçalarına ayırarak bağırsaklardan emilip vücudumuza yarayacak hale getirebilmesini sağlıyor. Safranın vazifesi bu. Ve yağı biz, yağ moleküllerini biz hücre yapımında işte hormon sentezinde <clears throat> ve yani sayamayacağım, saymakla bitiremeyeceğim birçok şeyin temel yapı taşı olarak kullanıyoruz. Bize lazım. Yağ yani son dönemlerde gerçi tekrar önemi fark edildi ama hani kolesterol yüksekliği, şu bu gibi durumlardan sanki yağ besin olarak alınmaması gereken bir şeymiş gibi gösterildi ama bu tabii ki doğru değil. Her şeye ihtiyacımız var. Yağa da ihtiyacımız var. Ama tabii bu safra kesesinin kapasitesi aşılacak hale gelirse bu bize hastalık olarak geri dönebilecek bir durum. Bu bahsettiğim durumlardaki gibi aşırı yağlı ve hızlı tüketilen gıdalar safra kesesindeki safranın yetmemesine neden olabiliyor. Yetmediğinde de sindirilemeyen yağlar kolonda bakterilerle, bizim iyi huylu bakterilerimiz var bağırsakta, sindirimimize yardımcı olan ya da vücudumuzun diğer fonksiyonlarını da düzenleyen, hatta mutluluğumuzu, hüznümüzü bile ya da hangi yemeği yiyeceğimize bile karar veren bakteriler var kalın bağırsağımızda. Bağırsağımızın normal florası bunlar. Bu bakterilerle karşılaştığında sindirilmemiş yağ bu bakteriler tarafından sindiriliyor ve aşırı miktarda gaz oluşuyor. Gaz oluşumunun bizde ne gibi bir yansıması olabiliyor? Biz kalın bağırsaklarımız normalde duyu olarak gerginliği hisseder. Yani açsak, ameliyat etsek bir hastayı, şuuru açık bir şekilde bağırsaklarını kessek, herhangi bir ağrı hissetmeyecekken içine hava versek bağırsaklarının ağrı şokundan bayılacak hale gelecek şekilde ağrı hissedecektir. Bu yüzden içeride oluşan gaz bizde hazımsızlık, şişkinlik, işte ayakkabımı bile bağlayamıyorum, 9 aylık hamileler gibi şişiyorum, işte herkes göbeğimi soruyor gibi poliklinikte bize bu şikayetleri iletiyorsunuz. Bu enzim eksikliği olan hastalarımız olabilir. Ya da dediğim gibi bu safra kesesinin normalde safranın 12 parmak bağırsağıyla buluşmasını sağlayan kanalın taşlar ile ya da safra kesesinin çıkışının taşlar ile tıkanması sonucu, safranın salınmaması sonucu bu şikayetlerinde artış olan hastalarımız olabilir. Hazımsızlık, şişkinlik şikayetlerinde. Bunları neyle anlıyoruz? Biz fizik muayeneyle ya da aldığımız hikayelerle, anamnezle bu konuya yöneliyoruz. Hastanın ağrısıyla, fizik muayene bulgularıyla ya da görüntüleme yöntemlerinden en belirgin olarak ultrasonografiyi kullanarak hastanın safra kesesinde bir patoloji var mı, bir hastalık var mı anlamaya çalışıyoruz. Bu hastalıkların dereceleri farklı farklı olabilir. Hiç semptomu olmayan safra kesesi taşları da olabilir. Belki baksak bende bile safra kesemde taş vardır ama semptoma yol açmıyorsa ben bunu hissedemem.
Yani her safra kesesi taşını ameliyat etmek gerekir mi sorusunun cevabı evet. Her safra kesesi taşını biz cerrahlar olarak gördüğümüzde acil olmasa bile eğer hastanın yaşı, durumu, fiziki şartları ameliyata uygunsa uygun bir dönemde bu safra kesesi taşlarının alınmasını öneririz. Çünkü neden? Başka zamanlarda yol açtığı patolojilerle hayatı tehdit edebilecek aşamaya gelebiliyor bu hastalık. O yüzden sağ yan ağrısı, yemekleri özellikle yedikten yarım saat 45 dakika sonra başlayan hazımsızlık, karın ağrısı, bulantı, kusma ilerleyen safhalarda, iltihap eklendiği zaman bu safra kesesi taşına ya da safra kesesi taşı iltihaba neden olduğunda ateş, üşüme, titreme, terleme gibi, sıtma gibi, böyle sıtma geçiriyor gibi bulgular ile hastalar acilimize başvurabilirler. Bu tür şikayetlerimiz varsa bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Beraberinde ne önerebiliriz bu hastalarımıza? Safra kesesinin düzgün çalışmadığını düşündüğümüz hastalara. Safra enzimi içeren preparatlar var. Piyasada birçok isimde birçok ilaç var. Bunlardan yemeklerin ilk lokmasıyla beraber öneriyoruz genelde bu ilaçları. Bu biraz daha sindirimi düzenliyor ve bu şikayetlerin yaşanmasına engel olabiliyor. Ve tabii ki diyet önerilerimiz çok önemli. Vücudumuzun karşılayabileceği safranın karşılayabileceği yağ miktarını aşmamamız gerekiyor. Bu yaklaşan bayram öncesinde de böyle bir bilgilendirme videosuyla sizlerle olmak istedim. Yine sorularınız, katkılarınız varsa ya da unuttuğumu düşündüğünüz, eklememi istediğiniz başka şeyler varsa yorum kısmında belirtirseniz etkileşime geçmiş oluruz. Çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı kalın, kendinize iyi bakın. Şimdiden iyi bayramlar diliyorum.